Hoş geldin Bahadır. Buyur. Hangisi güzel?
Sarı olan.
Şimdi nasıl?
Sarı olan
Niye?
daha güzel.
Mor daha güzel değil mi?
Değil.
Babamı korumanı istiyorum. Ve bunun için ne kadar istiyorsan ödemeye de hazırım.
Ama ben öyle çalışmıyorum.
Nasıl yani?
Yani her isteyenle iş yapmam mümkün olmuyor.
E biz bunu hallederiz.
İskender'e ölüm emrini verenlerle konuşmam gerekiyor.
Kim onlar?
İskender'in patronları desem.
Onlar senin mi patronun?
Sarı çok yakışmış.